Merhaba arkadaşlar. Yeni bir güne, yeni bir modelle karşınızdayım yine. Böyle bir kapşonlu hırka işledim torunuma. Bu ön tarafı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bu ön tarafı, bu şapkası arkadaşlar. Böyle böyle bir model. Bu ön tarafı, bu da arka tarafı. Çok güzel arkadaşlar. Kız torunuma işledim. Hani büyüyünce de giysin. Çünkü büyük işledim. Böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Şimdiden teşekkürler ederim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.